Arkadaşlar bugün yine muhteşem bir uçan arabaylarla birlikteyiz. Bugün yaralı bir ceylanımız var. Maalesef omuzunda ufak bir kırığımız oluştu. Merhaba de arkadaşlarına oğlum.
Merhaba.
Yardımcı pilotumuz, anneannemiz, babaannemiz bizlerle birlikte. <laughs> Hadi yarışa başlayalım. Şimdi uçan arabalar başlıyor sayın seyirciler. Bakalım yarışı kim kazanacak?
Başlayayım mı?
Başlayalım babacığım. O ilk engelde takıldı İnşaat aracımız.
İyi de. Ama şimdi itfaiye geliyor.
İtfaiye aracı geliyor yarışa. Bakalım ne yapacak? O yarışı da tamamlayamadı. Çok uzun ve zorlu bir yol. Çok uzun ve zorlu bir yarış. Bakalım. Bu neredeyse oluyordu. Küçük araba kaldı.
Bu bir araba gidecek.
Bakalım mavi araba ne yapacak sayın seyirciler.
Evet.
Neredeyse oluyordu ama olmadı. Şimdi iki araba aynı anda yarışacak. Bakalım neler olacak sayın seyirciler. O ikisi de etabı tamamlayamadı. Çok uzun bir yol ama maalesef tamamlayamıyorlar.
Mama. Buradan geçiyor yeşil araba. Kaldı yolda.
Bakalım. Şimdi yeşil arabamız geliyor.
Ama
Babaannesi yardımcı olalım pilotumuza. Hani onu da şey de düzelsin. Haydi bakalım.
Tare bari do. Tadi do di bari do.
Bo! <laughs> Uçtu ama olmadı.
Bam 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 bam.
Kelebeğimizin, kokpilotumuzun kanadı kırıldı ama geçecek Allah'ın izniyle.
Böyle.
Şimdilik videolarımıza böyle devam ediyoruz. Daha sonra tekrardan canlı ve heyecanlı sizlerle olacağız.
Bam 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 bam.
Oo, engellere takılan takılana. Sanki bugün yarışı hiçbir araba kazanamayacak gibi.
Sarı. Şimdi yeşil. Başla.
Oo, neredeyse kazanıyordu yarışı.
Oh. Oh my God. Du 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 abi. Sarı sarı sarı. Kırmızı Yanıyordu. Tam sarı ışık yandı.
Bence bu sarı araba kazanabilir paşam, sence?
Kazanır.
Hadi bakalım.
Olmadı tabii.
Olmadı.
Sen yanlış anladın. Ne var diyor.
Yangın mı varmış paşam? Hadi söndürelim yangını.
Yol yanıyor.
Wow. İtfaiye aracımız söndürdü yangını.
Hayır.
Hadi bakalım.
Şimdi gidebilirim. Kırmızı duruyor. Sarı. Hazırlan. Yeşil başla. Öyle. Yeşil başla diyor.
Haydi bakalım başlayalım.
Yangını söndürdü. Ve gitti.
Ve gitti.
Tamam.
Bugün etabımız çok zorlu. O yüzden hiçbir yarış aracı henüz başaramadı sayın seyirciler.
Toplar, toprak var mı? Bir şey top.
Şimdi hangi yarışçı babacığım?
Su var. Suyu koyuyoruz.
O su kamyonu mu?
Kamyon.
Hadi bakalım.
Çamur var, su yapıyor.
Hı hı.
Silindi. Yol yapma. Lan. Kırmızı dur. Sarı hazırlan.
Wow, uçtu ama başaramadı.
Sarıdan yaptı. Sarıdan değişti.
Evet.
Sarı bekle.
Şimdi kepçe miydi neydi babacığım o?
Tepki.
Kepçe yarıştıyor.
Tuz tazıyı ve
Kazabilirsin babacığım. Kepçenin kanadı kırıldı. Oho. Çimento aracı geçebilecek mi engelleri? Oo, geçemedi.
ma
Çok iddialı bir kırmızı yarış arabamız var. İki araba yan yana yarışacaklar. Bakalım geçen olacak mı? 2, 3. Bas bakalım.
ta.
Hadi be, neredeyse geçiyordu. Evet, bütün yarışçılarımız engellere takıldı. Maalesef hiçbiri henüz geçemedi. Ama daha yarış bitmedi. Daha yarış devam ediyor. Hı, başla babacığım.
Başlayayım.
Başla bir tane.
1, 2, 3. Uçuyorum.
Oo. Hı hı. Hadi bakalım.
Başlayayım mı?
Başla.
Bam!
<laughs>
Başlayayım mı?
Başlayabilirsin bir tanem. İstediğin gibi oynayabilirsin.